Kanalınıza moderatör ekleyin diyor. Benim kanalımda moderatör Berat değil mi Berat? Berat sen moderatör müsün benim yayınımda? Geldim abi de yazmış. Daradam daram daram. Açılsın bakalım bir. D P C'ye bayağıdır girmiyorduk. Ekranlara beğeni atın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni gelenler. Moderatör anket yapabiliyor musun sen? Toxic Edit hoş geldin.
Baba anneme eğer moderatör yaparsan üstte sabitleyip yazı yazabiliyor.
Seni yaptım ya.
Beni yaptın mı?
Bakalım bir arabamız nasılmış arkadaşlar. Oğlum ne güzelmiş lan Focus. Vallahi Focus güzelmiş. Dur bunu bir direksiyonu bir ayarlayalım. Kafamıza göre ayarlayalım Focus'u. Ulan ilk defa Assetto Corsa'da Focus süreceğim ha. Oğlum adam Trabzon bayrağı asmış lan arabanın arkasına. Trabzon bayrağı var ha. Ben mi yanlış görüyorum? Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Ekranlara beğeni atalım. Ben de şu görüntüyü bir ayarlayayım. Yayın bana ne kadar geç geliyor acaba? Bir gidelim bakalım. Oğlum şu anda yüz on kişilik serverdayım ha. otuz iki RAM var. otuz ikisini de kullanıyor. Trabzonlu patladı. Aleykümselam Hakan, hoş geldin. Lan Hakan'a bakacağız diye.
Araba sesi geliyor mu size, motor sesi? Güzel demiş Berat da. Merhaba merhaba, hoş geldin Murat. Arkadaşlar bana yayın böyle otuz saniye falan geç geliyor sanırım. Berat gelsene yanıma bir. Sürdüğüm arabanın modelini bilen var mı?
Geldim abi.
Tabletinle gelseydin. Bir bana yazı yazsana, bir bak bakalım kaç saniyede geliyor. Abi seni seviyorum demiş. Ben de seni seviyorum Hakan. Kaç F P S? Oo, benim ekran kartı yine resetlenmiş.
Şu an aa yazdım. Aa geldi.
Kaç saniyede geldi mesela?
Bir iki saniyede geldi.
Öyle mi?
Evet. Hızlı geliyor.
İyi o zaman. Hızlı mı geliyor? Bir saniye bakayım bir. Ulan nereden güncelledim ben seni ya? Ben seni niye güncelledim A M D? A M D'yi ben niye güncelledim arkadaşlar? A M D ekran kartı kullanan var mı? Arabanın biraz da ışıklarını açsam mı ki acaba? Bakayım bir. Şuradan şöyle dokuz yüz olsun. Arasımıza bir R T X üç bin seksen kullanıyorum diyor. R T ha. Vallahi bende A M D var ya. Bu D P C server'ı bak e, otuz gigabayt RAM kullanıyor şu anda. yüz on kişilik. Bu server'a girince benim ekran kartı ayarları resetleniyor niyeyse anlamadım. Efendim Hakan. Hakan söyle. Hakan sana bakacağım diye kaza yapıyordum. Şu anda oğlum bu arabalar ne kadar hızlı gidiyor lan böyle. Hakan söyle söyle efendim diyor. Duymuyor musun beni? Aleykümselam, hoş geldin Whiteman. Oha bayağı gerçekçi demiş. Eyvallah. Teşekkürler. Oy oy. Gerçekçi olmuş değil mi?
Bütün yasalara çiğnedi diyor White Man. Abi seni seviyorum demiş Hakan. Hakan ben de seni seviyorum Hakan. Teşekkür ederim Hakan. Yengen duymasın. Şu anda elli üç F P S alıyorum. Ben teşekkür ederim Hakan. Instagram'a Instagram'dan takip et bak. Instagram'dan direksiyon çekilişim var. Gerçek lan demiş. Yok lan ne gerçeği. Gerçek değil oyun, bak göstereyim sana. Gördün. Bak. Gördün mü oyun? Bayağı gerçekçi demiş. Teşekkürler, beğendiyseniz, güzel diyorsanız. Dur hatta bir pist atalım bir. Bakalım kim var. Abi toplam ne kadara döktün setup'a? Toplam şu anki bütün parçalar iki yüz bin lira tutar. Tofaşa bak. Dur bakalım bir ya. Başka bir server'e gireyim bakayım. Başka server'a girelim.
C M L'ye girelim. Drift atalım biraz, yanlayarak gidelim. İyi, iki üç kişi varmış. E doksan alalım gidelim. E doksan mı alalım eski mi? E doksan alalım B M W'yi ya. Abi dokuz yaşındayım demiş. Benim oğlan da on bir yaşında. Abi sticker Steam'den mi satın alacaksın? Oğlum biz şey yapmışız ya ekran kartında. Vallahi kardeşim ben o oyunu aldım herhalde ya. Güzeldi yani, fena değil. Ağır oyun yani. Hız yapmayacaksan, böyle yavaş yavaş oynayacaksan alınır. Bunu kapatalım.
İkisini de koydum.
A M D, A M D. Efendim Hakan, B M W M üç almış. Vallahi B M W M dokuz aldı. Şey M dokuz diyorum. E doksan iki miydi lan bu? E doksan iki aldım. Ay, açılıyor şimdi, birazdan girerim. Bilgisayar kaç T L? Vallahi bilgisayar bir otuz bin lira eder herhalde arkadaşlar. Aynen. Ee, ben niye giremedim lan bu oyuna? Oyuna giremedim, bir daha giriyorum. altı bin sekiz yüz ekran kartım var. otuz bin lira eder benim bilgisayar ya. Ulan var ya, ekran kartına güncelleme yaptım. Yapmaz olaydım anasını satayım. dört like ne demiş? Oğlum bizim oğlan bile like atmıyor yayına geliyor da. Berat sen beğeni attın mı yayına girip?
Yo.
Yo diyor, baksana bir de utanmadan. Şuna bak, oyuna bile giremiyorum lan. Oğlum benim ekran kartı arıza verip duruyor ya. Niye böyle? Oğlum ben kırk yaşındayım lan. kırk yaşına kadar bir tane bilgisayar alamaz mıyız yani? Ne alakası var? Adamlar Ferrari alıyor nasıl satayım. Ulan A M D nereden güncelledim ben seni ya? Ben biliyordum zaten başıma geleceğini.
Öbürünü nerede?
Dur bakalım bir. Ben G T aldım. Ah, bilgisayarı yeniden başlatıyorum.